Hiçbir hikaye, uzaylı istilasını bu kadar acı verici bir şekilde sakinleştirmemişti. Ama ne yazık ki işte üçüncü sezonuyla karşımızda. Simon Kinberg ve David Weil'ın dizisi, Apple T V Plus'ın geniş bilim kurgu kataloğunun bir parçası ve kesinlikle Severance, Foundation ve For All Mankind gibi dizilerle boy ölçüşebilecek bir yapım değil. Ne kadar değerli olursa olsun, Invasion sonunda birinci sezonda formüle edilen daha büyük gizemlerinin kökenine iniyor gibi görünüyor. Ancak hikayenin uyuşuk enerjisi bu kapanış noktalarına ulaşmayı zorlaştırıyor. Invasion üçüncü sezon, muhtemelen o zamandan beri kalan tüm çocuk oyuncuların yaşadığı bariz büyüme atakları nedeniyle ikinci sezon finalinden iki yıl sonra başlıyor. Zaman atlaması çoğunlukla en iyi şekilde işliyor. Burası normalin artık farklı anlamlara geldiği ve kederin karakterleri tekrar hayatta kalma moduna ittiği bir istila sonrası dünyası. Üstelik internet forumlarındaki komplo teorilerinden güç alan, kimliği belirsiz bir tarikat lideri olan Infinitas liderliğindeki yeni bir kötü adam grubu da şehirde. Invasion, üçüncü sezonunda uzaylı kıyamet sonrası bir dizinin tüm özelliklerini taşıyor. Eskisinden bile daha fazla uzaylı aksiyonu, muhteşem özel efektler, karakter çalışmaları ve dindar bir tarikat lideri. Yine de prestijli bir bilim kurgu draması olma yolunda atmaya çalıştığı dev adımı atlamayı başarıyor. Invasion üçüncü sezon, aynı anda birden fazla karakteri yönetmeye devam ediyor. Invasion'ın üçüncü sezonu, üç ana olay örgüsünün birleşmeye başlamasıyla birlikte birinci ve ikinci sezonlara göre daha az kopuk. İzleyiciler, ikinci sezonun sonunda Trevante Cole'un Jamila Huston ve Aneesha Malik'le çarpışmasıyla bunu deneyimlediler. Bu durum, Shioli Kutsuna'yı dizinin en ilgi çekici karakteri Mitsuki Yamato rolüyle baş başa bıraktı. Yamato, üçüncü sezonda uzaylılarla iletişim kurma yolculuğunda oldukça ilgisiz yardımcı karakterlerle karşılaşacak kadar talihsizdi. Yazarlar, ilk iki sezondaki karakterlerin çoğunun takip edilecek kadar ilgi çekici olmadığı yönündeki eleştirileri dikkate almış gibi görünüyor. Trevante, üçüncü sezondaki Invasion'ın gelişmelerinin harika bir örneği, ancak ikinci sezonda zaten muazzam bir gelişim gösterme yolunda ilerliyordu. Şüphesiz bu sezonun başrol oyuncusu hafıza kaybı yaşıyor ve uzay gemisinde genç Casper Morrow'a ne olduğunu hatırlamaya çalışıyor. Artık kendisi de cevaplar arayan bir üniversite öğrencisi gibi görünen Jamila ile işbirliği yapıyor. Trevante ve Jamila, arkadaşlıklarının çekişmeli doğası için güvenilir, yalnız kurt ve yavrusu klişesinin rollerini sık sık değiştiriyorlar. Trevant'in T S S B'si, beynin travmayla başa çıkmak için sahibine nasıl ihanet ettiğinin ve toplumun gazilerde bu durumu nasıl görmezden geldiğinin dikkatli bir incelemesi. Jamila bir destek sistemi olarak karşımıza çıkıyor, aynı zamanda çocuklardaki T S S B'nin bir temsili olarak da karşımıza çıkıyor. Sonunda yolları, ikisi de hareketin eski üyeleri olan ancak artık banliyöde karma bir ailede evli bir çift olarak yaşayan Aneesha ve Clark'la kesişiyor.
Clark hakkında söylenecek pek bir şey yok. Sadece orada öylece duruyor ve eylemleri Aneesha'nın sonraki hamlelerini belirliyor. Aneesha hala karma bir karakter olmaya devam ediyor. Farahani, duygusal açıdan zorlayıcı sahnelerde ağırlığını hissettirmeyi başarıyor. Ancak özellikle oğlu artık hikayeye neredeyse hiç dahil olmadığı için Farahani'nin hikayenin daha geniş kapsamına tam olarak ait olmadığı yönünde acı bir his var. Invasion, dünya inşası için ilham kaynağı olarak gerçek hayata bakıyor.
Konu, iki yıllık zaman atlaması, dizi için yeni bir başlangıç gibi hissettirdiği için birinci ve ikinci sezonlardan oldukça farklı. Trevante ve Kaspar gemilerine girip içeriden yok ettikten sonra, ikisi de görünüşe göre bu süreçte ölmüşken, uzaylılar artık görünüşe göre gitmiş durumda. Trevante'nin şaşırtıcı dönüşü, insanlığı tehdit eden belirsiz planlarını gerçekleştirmek için geri dönen uzaylı yaşamının bir işaretidir. Karakterler bir araya geldiğinde sadece uzaylılara karşı değil, aynı zamanda diğer insanlara karşı da çalışmaları gerektiğini fark ederler. İlk kıyamet Invasion için işe yaramıyordu, bu yüzden şimdi daha çok travma, keder ve karakteri tanımlayan bir olaydan sonra uyum sağlama mücadelesi temalarıyla ilgileniyor. Bu özellikle işgal nedeniyle önemli ölçüde daha iyiye doğru değişen, ancak toplumsal normallik standartlarına uymak zorunda olan iki kişi olan Aneesha ve Clark için işe yarıyor. Covid on dokuz salgını üçüncü sezonu kalıcı bir gölge gibi takip ediyor. Önceki iki sezonla karşılaştırıldığında Invasion'ın üçüncü sezonu diğerlerinden daha sosyal açıdan alakalı. Bu, birinci ve ikinci sezonlarında öyle olmadığı anlamına gelmiyor. Ancak üçüncü sezonun olay örgüsü daha açık bir şekilde gerçek dünyadaki güncel olaylardan ilham alıyor. Covid on dokuz salgını üçüncü sezonu kalıcı bir gölge gibi takip ediyor. Karakterlerin inanç sistemlerini, ideolojilerini ve yakın tarihin en yıkıcı olaylarından birini tekrarlama korkularını veya umutlarını etkiliyor. Tek şikayet, bir uzaylı istilasına dünyanın saçma sapan bir hızla normal düzenine geri dönmesi. Mitsuki'ye gelince neredeyse bambaşka bir dünyada yaşıyor gibi. Zamanı geldiğinde onu hikayeye dahil etmek için doğal bir şekilde bütünleştirmek için bir çaba gösterilmemiş olması üzücü. Tüm karakterler arasında en büyük amaca sahip olmasına rağmen aralarında temel bir ilişki olmadığı için kendini onlardan çok izole hissediyor. Bu durum, özellikle sadece onun hikayesini takip eden iki bölümde hissediliyor. Sezonun ilerleyen bölümlerinde yayınlanan bölümlerden biri, bozmak için çok iyi sebeplerden, şimdiye kadarki en havalı bölümlerden. Ancak on bölümlük bir sezonun karakter odaklı bölümler oluşturmak için sürekli değişmesi yorucu olabiliyor. Diğer karakterlerin hikayelerinin ivmesi bu anlarda büyük bir duraklama yaşıyor ve haftalık olarak yayınlanan bir dizi için temposu pek de uygun değil.
Invasion, büyük hirsleri onu geride tutuyor. Invasion'ın hakkını vermek gerekirse, sezonun en iyi bölümü, yeni gelen Erika Alexander'ın canlandırdığı tekil bir karaktere odaklanan tamamen bir geri dönüşten oluşuyor. Vivian Barnes tarafından yazılan üçüncü Üçüncü sezon altıncı bölüm, birinci sezonda geçen klasik bir kıyamet sonrası mini hikaye. Bölüm, Alexandre, içinde bulunduğu her sahneyi aydınlatan enerjisiyle Invasion'ın en derin anlamlara sahip oyuncularından biri olarak gösteriyor. Bölümün olay örgüsündeki her şey, hayatta kalma mücadelesi gerektiren bir durumda, inancın gücüne dair ham bir ifade. Invasion, birkaç küçük değişiklikle altıncı bölümün yazımına daha fazla sahip olsaydı, The Leftovers kadar melodramatik olabilirdi. Üçüncü sezon, Invasion'ın klişelerin varlığını aktif olarak görmezden gelmeye çalışmak yerine onlara kapılıp gitmesi için bir işaret olabilir. Bahsedilen birkaç değişiklikten biri, birinci sezondan beri pek gelişmeyen senaryo kalitesi olurdu. Diyalogların klişe kalitesi, hikayenin gergin anlarında dikkat dağıtıcı olabilir. Hikayedeki kolaylıklar da hikayeyi ele geçiriyor. Ancak bu da yeni bir şey değil. İnsanlar farklı alanlara kolayca gidip geliyor ve çocuk oyunundanmış gibi esaretten kaçıyorlar. Hafıza kaybı klişesi üçüncü sezonda da yer alıyor ve karakterlerin keşfetmeye çalıştığı oldukça büyük bir vahiy büyük ölçüde geciktiriliyor. Ama en azından istilanın şık bir uzaylı tasarımı var. Bu sezondaki uzaylılar, hikaye kitaplarından veya halk hikayelerinden alınmış mitolojik bir öze sahipler. Korkunç olmaktan çok güzel göründükleri bir nokta geliyor ve istilanın tam da amaçladığı şey bu gibi görünüyor. Invasion, ikinci sezonda olduğu gibi, üçüncü sezonda da denemeler vurgusuyla tam bir Arrival havası yakalamaya çalışıyor. Invasion'ı şaşırtan şey, üç sezon geçmesine rağmen hikayeyi uzaylılardan ziyade karakter dramasına odaklama amacına ulaşmak için gereken keskin çizgiyi hala tam olarak bulamamış olması. Invasion artık neyin işe yarayıp neyin yaramadığını anlamış olmalıydı. Bunun yerine hikayeyi bu kadar hantal yapan aynı hataları arada sırada ufak tefek düzeltmeler olsa bile tekrar tekrar yapıyor. Onu geri tutan şey, saygın televizyon dizileriyle aynı rekabet ortamında var olmaya çabalaması. Üçüncü sezon, Invasion'ın klişelerin yokmuş gibi davranmaya çalışmak yerine onlara kapılması için bir işaret olabilir. Suçluluk duygusu yaratan bir dizi yine de keyifli olabilir. Invasion ise kendine bu ismi takacak kadar gururlu. Invasion üçüncü sezon yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beşte Apple T V Plus'ta yayınlanacak.